Merhaba sevgili teraziler. on dokuz yirmi beş Mayıs iki bin yirmi beş haftalık terazi burcu yorumlarına hoş geldiniz. Sözü hiç uzatmadan hazırsanız haydi başlayalım. Genel enerji ve hayat akışı. Sevgili terazi, bu hafta sanki bir sabah uyandığında pencereyi açıp taze bir bahar havası solumuşsun gibi hissedeceksin. Neden mi? Çünkü Yay burcundaki Jüpiter o genişletici, iyimser enerjisiyle seni adeta kucaklıyor. Jüpiter gökyüzünün büyük düşün gezegeni. Hayalleri, fırsatları ve neşeyi büyütür. yirmi Mayıs'ta Jüpiter'in Güneş ile yaptığı uyumlu açı özgüvenini ve hayata bağlılığını ateşliyor. Güneş, ikizlerdeyken zihinsel olarak kıpır kıpırsın. Yeni fikirler peşinde koşuyorsun. Bu açı seni sanki bir festivalde dans ediyormuş gibi hissettirecek. Çevrendeki herkes senin bu pozitif enerjine bayılacak. Peki, bu neden önemli? Çünkü Jüpiter'in bu desteği senin terazi doğandaki uyum arayışını güçlendiriyor. Normalde kararsızlıkla boğuşabilirsin ama bu hafta evet, bu benim yolum diye daha net hissedeceksin. Mesela bir sabah kahveni yudumlarken birden neden şu yoga dersine başlamıyorum diye düşünebilirsin. Ancak yirmi dört Mayıs'ta Jüpiter'in Venüs ile yaptığı karşıt açı biraz frene basmanı söylüyor. Venüs senin yönetici gezegenin. Yani zevk, estetik ve keyif sende çok önemli. Bu karşıtlık her şeye hadi yapalım diyerek atlamanı engelliyor. Yoksa enerjin dağılabilir. Misal aynı anda hem yoga hem resim kursu hem de yeni bir kitap kulübüne yazılmak istersin ama sonra yorulursun. Jüpiter burada seç birini ama en iyisini yap diyor. Hafta sonuna doğru yirmi beş Mayıs'ta Ay Akrep'teyken duyguların biraz derinleşiyor. Akrebin yoğun enerjisi seni iç dünyana çekip gerçekten ne istiyorum sorusunu sordurabilir. Bu, Jüpiter'in neşeli havasıyla birleştiğinde hem hayallerini kovalamanı hem de kendine dürüst olmanı sağlıyor. Özetle bu hafta hayatın akışında dans ederken Jüpiter sana ritmi veriyor ama sen kendi adımlarını atıyorsun. Öneri, hafta ortasında bir defter al, hayallerini yaz. Jüpiter'in enerjisi bu notları gerçeğe dönüştürme cesareti verecek. Mesela bu yaz bir seyahat planlasam mı diye düşünüyorsan ilk adımı at. Haftanın rengi lavanta moru. Sakin ama seni yansıtan bir zerafet.
Aşk ve ilişkiler. Hadi biraz çıtayı yükseltelim. Çünkü aşk sahnesinde Venüs bu hafta adeta bir romantik film yönetmeni. Venüs İkizler Burcu'nda, yani flörtöz, esprili ve zeki bir enerjiyle dolup taşıyor. yirmi bir Mayıs'ta Venüs'ün Merkür'le yaptığı tatlı açı seni kelimelerle büyüleyici kılıyor. Merkür, iletişim gezegeni, İkizler'deyken zaten hızlı ve kıvrak bir zihin sunuyor. Bu ikilinin uyumu seni öyle bir hale getiriyor ki bir kafede iki laf ettiğin biri bile bu insan nasıl bu kadar çekici konuşuyor diye düşünebilir. Terazi olarak zaten karizmanla kalpleri çalarsın ama bu hafta sözlerinle adeta şiir yazıyorsun. Neden böyle oluyor? Çünkü Venüs senin yönetici gezegenin. Yani aşkta ve ilişkilerde onun enerjisi senin ruhunla dans ediyor. Bu hafta özellikle yirmi iki Mayıs'ta Venüs'ün Neptün'le yaptığı rüya gibi açı aşkta hayal gücünü zirveye taşıyor. Neptün, romantizmin ve hayallerin gezegeni. Bu yüzden bekarsan bir partide veya sosyal medyada tanıştığın biriyle aniden bu kişi farklı hissine kapılabilirsin. Ama dikkat, Neptün biraz sisli bir enerji de taşır. Mesela karşındaki insanı hemen hayallerimin prensi prensesi diye göklere çıkarmadan önce birkaç kez daha konuş. Gerçek mi yoksa sadece bir anlık büyü mü anlarsın. İlişkisi olanlar için bu hafta partnerinle küçük ama anlamlı anlar yaratma zamanı. yirmi üç Mayıs'ta Ay Terazi burcunda, yani senin evinde. Bu cazibeni ve çekiciliğini ikiye katlıyor. Partnerinle bir akşam yemeği veya sahilde bir yürüyüş planlarsan, sanki yeni tanışmışsınız gibi bir kıvılcım hissedebilirsiniz. Ama yirmi dört Mayıs'ta Venüs-Jüpiter karşıtlığı beklentileri abartmamanı söylüyor. Mesela partnerinden sana bir anda Paris tatili hediye etmesini beklersen hayal kırıklığı yaşayabilirsin. Onun yerine küçük jestlere odaklan. Bir gülüş, bir iltifat bile Venüs'ün büyüsünü taşır. Öneri, hafta sonu sevdiğinle veya hoşlandığın biriyle hafif bir plan yap. Bir piknik veya mum ışığında sohbet, Venüs'ün romantik enerjisini zirveye taşır. Haftanın şarkısı Can't Help Falling in Love, Elvis Presley. Çünkü bu hafta aşkın naif ve zarif bir melodisi var. Kariyer ve para. Kariyer ve para sahnesine geçtiğimizde, sevgili terazi, sahne ışıkları senin üzerinde.
Merkür, İkizler Burcu'nda adeta bir satranç ustası gibi hareket ediyor. on dokuz Mayıs'ta Merkür'ün Satürn ile yaptığı destekleyici açı, iş yerinde disiplinli ve etkili olmanı sağlıyor. Satürn, yapı ve sorumluluk gezegeni. Bu yüzden patronun veya ekibin senin fikirlerine "vay bu çok mantıklı" diye bakabilir. Terazi olarak diplomatik doğan zaten toplantılarda parlıyor. Ama bu hafta sanki bir sunum yaparken herkes seni alkışlıyor. Neden bu kadar etkili oluyorsun? Çünkü Merkür ikizlerdeyken iletişimde süper hızlı ve yaratıcı. yirmi yirmi bir Mayıs, yeni bir proje başlatmak, bir işbirliği önermek veya bir e-posta zincirinde zekanı konuşturmak için harika günler. Mesela bir süredir aklında olan o fikri masaya yatırırsan, bunu neden daha önce düşünmedik dedirtebilirsin. Ama yirmi üç Mayıs'ta Merkür'ün Plüton'la gergin açısı ufak bir pürüz çıkarabilir. Plüton, güç dinamiklerini temsil eder. Belki bir meslektaşın veya yöneticiyle ufak bir rekabet hissedersin. İşte burada teraziliğin devreye giriyor. Sakin kal, mantıklı konuş ve gerginliği dağıt. Finansal açıdan Jüpiter'in yaydaki cömert enerjisi devrede. yirmi beş Mayıs'ta Jüpiter'in etkisiyle beklenmedik bir kazanç, mesela bir prim, freelance iş veya yatırım fırsatı kapını çalabilir. Jüpiter bolluk gezegeni ama aynı zamanda abartıyı da sever. Diyelim ki bir yatırım fikri duydun. Hemen hepsini yatırayım demeden önce detayları araştır. Bu hafta zekice hamlelerle hem kariyerde hem parada parlıyorsun. Hafta başında bir iş planı veya bütçe taslağı hazırla. Merkür'ün keskin enerjisi detaylara hakim olmanı kolaylaştıracak. Mesela bir Excel tablosu açıp harcamalarını gözden geçirsen, Jüpiter'in fırsatlarını daha iyi değerlendirirsin. Sonuç. Sevgili terazi, bu hafta sanki bir ressamın fırçasından çıkmış bir tablo gibisin. Haftanın mottosu, zarafetle ak, dengede kal, yıldız gibi parılda.